Parçadan bir örnek veriyorum. Hayatın içerisinden örnek veriyorum. Başka, Kamil insan kendini gizlemeye çalışır. Cahil insan kendini göstermeye çalışır. Bilgi ise kitap yüklü merkebe benzediğindendir. Eğer taşıdığı kitap adamı terbiye ederseydi, etseydi gizlenirdi. Çünkü ilim fazilete dönseydi gizlenirdi. Çünkü toprak gizle, şey, çekirdek gizlendiği için üzerine toprak örtülüyor ve sonra ağaç oluyor. Allah'ın şöyle bir adet ilahisi var. Kendini benim rızamdan dolayı gizleyen, bu manada hadis gördüğüm için söylüyorum. Ey kendini benim rızam için gizleyip ortaya çıkmayan zat! Senin o özelliğini ben gizlediğin için senin yaşamandan sonra, öldükten sonra kıyamete kadar senin namını açığa çıkaracağım. Eğer sen kendi namını kendin çıkarmaya çalışırsan en fazla yaşadığın kadar namın olacak. Onun için büyük zatlar öldükten sonra nam salmışlardır bu kanundan dolayı. Elde edilen kitap, elde edilen ilim, öğrenilen bir şey seni gizlemeye vesile olmuyorsa o kitabı yüklenmiş bir eşek gibisin diyor. Merkep diyor Kur'an'da. Eğer meziyetin varsa hafa turabında, hafa turabında kalsın, gizli kalsın ki neşünema bulasın diyor. Başka, arzularını, meyillerini, ideallerine yakın ve uyumlu olsun. Arzuların, meyillerin, ideallerin, arzuların, meyillerin, ideallerine yakın ve uyumlu olsun. Sıkıntı çekmeyesin. Çamaşır şöyledir. Şöyle bir çevirirsin, bunu da böyle çevirirsin, su akar o zaman. Bir arzu ve ideallerin var. A, idealim var yani, hedefim var. Arzu ve meyillerin buna yakın olsun, sıkıntı kalkar. Hem rıza ile istiyorsun, hem de nefsi emmarenin isteklerini yapıyorsun. Olmuyor işte. Başka, yalan söylemek istemiyorsan kendine şunu sor. Çok önemli. Bak, yalan söylemek istemiyorsan kendine şunu sor. Niye yalan söylememeliyim? Cevap, sana yalan söylettirmeyecektir bu soru. Niçin ben yalan söylememeliyim? Sor kendine. Gelen cevap sana yalan söylettirmeyecek.
Kendini ben beğenmememden ileri gelen müthiş aşağılık duygusu hakim olur. Yani kendini şöyle bir şey var e, mektubatta denge unsuru. Adama elbise giydirmişler, adam güzelleşmiş. Var ya, hatırladınız. Adama deseler ki sen ne kadar güzelleştin ya. Yok canım, nerede güzellik ya? Güzellik sanki beni buldu yani, kayboldu da ben de. Yok canım, neresi güzel? Bu sefer sana o elbiseyi giydirenin e, zata küfran-ı nimet etmiş oluyorsun. Ama desen ki o ne kadar güzelleştin. Tabii canım, benim gibi bir adam var mı yani? Nerede göstereceksin? Böyle bir şey olur mu? En tabii ki ben güzelim. Desen bu da enaniyet, gurur, kibir olur değil mi? Hem küfran-ı nimetten hem enaniyetten, gurur, kibirden kurtulmanın yolu şu. Evet, ortada bir güzellik vardır ama bunu bana giydiren zata aittir. Hem gururdan hem küfran-ı nimetten kurtulursun. O zaman kendini aşağılık derecesine indirmek, mesela en rezil insanlarla kıyas edip ya tabii ya onlar benden çok iyidir. Hiç hiç tövbe estağfurullah ya. Allah'ın üzerinde sana giydirdiği namaz elbisesini, oruç elbisesini, iman hakikatlarını, dava hakikatında niye ondan aşağıya indiriyorsun? Seni böyle ondan aşağı indirme hakkın var mı senin üzerindeki elbiseyi? Tevazu ama kontrolsüz tevazu. Muvazenesiz tevazu. Bu psikolojisini bozar adamın. Evet var tabii ki. Elbette ki elhamdülillah. Allah hamdolsun ki ondan iyiyim ama bu iyilik kendimden değil. Allah merhamet etmiş bana, ikram etmiş bana, ihsan etmiş bana. Allah bunu vermiş. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ki benim burada bir methalim yok. Bunu isteyen rahmet ilahi, halk eden kudret-i Rabbaniye. Ben acizim ya Rabbi. Hem küfrandan hem psikolojik bozukluktan kurtulursun. Başka? Yüzme biliyorsan ha sığ ha çok derin sular olsun senin için fark etmez. Ama bilmiyorsan ha sığ ha derin olsun bu da fark etmez. Boğulacaksın. Eğer yüzme biliyorsan ha sığ yani ne diyorlar? Yüzey, az derin, sığ diyorlar. Ha derin bir yer olsun. Yüzme bilen, yüzme bilmen, bilen için hiçbir fark etmez. Ama yüzme bilmeyen için ha sığ olsun, ha derin olsun. Çünkü orada düşer ama boğulur. İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle bir misali var, hatırladım. Yüzme bilmeyenin suya atlaması o derin yerde haramdır. Ulan nasıl haram olur? İntihar olduğu için.
Peki ne demek istiyor? Neyi ne anlatmaya çalışıyorum veya Gazali Hazretleri ne anlatmaya çalıştı? İmanını muhafaza, istikametini muhafaza edemeyecek bir insanın topluma girmesi, her türlü şeylere girmesi haramdır. İntihardır. İmanını koruyacak. Mesela onun için İslam hukukunda yedi yaşına kadar e, İslam dersi verilmelidir. Temel eğitim verilmelidir. Ço- e, çocuğu yedi yaşına kadar çocuğu anne babası ve iş yeri de bunu çıraklığa veremez. O çıraklık çalıştıramaz. Yasaktır, haramdır. Yani demek ki temeli bileceksin ki, yüzme bileceksin ki suya atlayacaksın.